Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, her şeyi yabancı olan yerli ve milli arabamız TOGG'a zam geldi. Bu zam ilginç bir zam. Bu zammı esasında İtalyanlar mı yaptı yoksa euronun yükselişi, daha doğrusu Türk lirasının euro karşısında değer kaybetmesi mi bu zamma neden oldu? Onu ekonomi kitabının yazarı Erdoğan biliyor. Ama neden İtalyanlar mı yaptı bu zammı diyorum? Çünkü arabalar şimdilik İtalya'dan geliyor. Türkiye'deki fabrikada araba üretildiğini henüz görmedik. O yerli ve milli heveslileri o kadar bağırıyorlar, çağırıyorlar televizyonda ama buna dair bir görüntü göstermediler. Sadece söyledikleri Kılıçdaroğlu fabrikaya niye gitmedi? Kılıçdaroğlu fabrikada araba yapılmadığını büyük bir olasılıkla biliyor. Ya da başka partililer biliyorlar yani. Gemiyle İtalya'dan geliyor. Peki İtalya zam yapmış mıdır sizce? Hayır, İtalya zam yapmamıştır. İtalya demiştir ki ben sana bunu atıyorum 500 bin euroya veririm. Rakamı atıyorum öyle yani, sakın Türk lirasına çarpmayın. Feleğiniz şaşar. Ya da 100 bin euroya veriyorum. Fakat sizin 100 bin euroya bir ay önce aldığınız arabayla 100 bin euroya şimdi aldığınız arabanın Türkiye'deki karşılığı aynı değil. O yüzden zam yapmışlar. Şöyle söyleyeyim. 3 cinsi var herhalde. V1 standart menzil fiyat 953 binden 1 milyon 207 bine çıkmış. V2 standart menzil fiyat 1 milyon 55 binden 1 milyon 307 bine. V2 uzun menzil olan ise 1 milyon 215 binden 1,5 milyara 1.537'ye çıkmış. Bu aradaki kur farkını ödüyoruz. İtalya'ya verdiğimiz euro aynı olabilir ama Türkiye'de. Şimdi burada enteresan olan şu. Ben arabayı 6 ay önce aldım. Sıraya girdim. Ödemelerim Temmuz ayından sonra ise bu zam bana yansıyor. Ben daha arabanın kapısını açmadan, anahtarını almadan zam ödemeye başlıyorum. Şaka değil. Ben arabayı aldım. Araba benim. Ama araba yok. Araba henüz İtalya'dan gelenler arasında bana denk gelmedi. İtalya'dan kaçıncı sırada gelecek bilemiyorum. O kaçıncı sıradan gelene kadar euro ile Türk parasının arasındaki aşk ne duruma gelecek onu da bilmiyorum. O yüzden ne yaptım? Çok basit. Ben araba almadım. Daha doğrusu ben TOGG almadım. Diyeceksiniz ki araba kullanıyor musun? Hayır, kullanmıyorum. Kullanmayı biliyorum da kullanmıyorum. Ehliyetim de yok. Ben motorcuyum. Ama faraza diyorum yani, diyelim ki arabayı aldım. Araba kapıma gelmeden, İtalya'dan daha gümrükten geçmeden ben euro ile Türk lirasının aşkı karşısında devamlı zam ödeyeceğim. Arabayı aldığımda 2 milyon olabilir benim ödeyeceğim fiyat.
Ya da sizin ödeyeceğiniz fiyat. Yerli ve milli, hiçbir şey olmayan yerli ve milli araba istiyorsunuz ya. Bundan övünüyorsunuz ya. Şimdi diyelim ki Türkiye'de yapıyorsunuz. Ham maddesini, bir sürü şeyini, motorunu yurt dışından euro ile alıyorsunuz. Euro ile Türk lirasının arasındaki aşk değiştikçe Türkiye'de yapsanız da arabanın fiyatı hiçbir zaman aynı yerde durmuyor. Almanlar ya da İngilizler ya da Belçikalılar, ne bileyim ben hangi nereden alıyorsak motorları ya da işte dış kapsamını, aklınıza aküsünü, elektronik aküyü nereden alıyorsanız onlarla sabit fiyat yapsanız bile Türk lirası aşkından dolayı sabit duramıyor. Ezildikçe eziliyor onların karşısında, doların ve euronun karşısında. Aşk böyle bir şey. Olmayan arabaya ödüyorsunuz bunu. İşte bugün zamlar açıklanmak üzere ya da açıklandı, belli oldu. Memur maaşına seyyanen 8.000 lira zam yapılacak. Yüzde kaç bilemiyorum şimdi bunu. Ama TOGG'a yapılan zam %25. %25 zam yapılmış. Daha pahalı ödeyeceksiniz. Yani eğer bu 8.000 liraya güvenip, zamma güvenip TOGG aldıysanız 8.000 gitti. 8.000'den fazlası gitti. Yerli ve milli TOGG sizi bu noktaya getirdi. Zaten asgari ücret işte 841 ya da 842, pardon 481, ben ne yapıyorum? 800 lira çıktı. Ben uçtum. 481 ya da 82 lirayken 440'a daha maaş verilmeden düştü ya. Şimdi bu ayın mesela 20'sinden sonra faiz kuru tekrar açıklanacak. Tekrar bir yükseltmeye gidecekler. %25 diye tahmin ediliyor. Gene %40 diyenler çıkabilir ama o kadar çıkacağını tahmin etmiyorum. %25'ten beraber TOGG mok gene fırlayacak ve sizin 482 ile başladığınız asgari ücret 360'lara falan düşecek bu sefer. Şimdi diyeceksiniz ki sen karşısın bu asgari ücretin euro ya da dolar üzerinden hesaplanmasına. Ben karşıyım ama herkes öyle hesapladığı için mecburen oradan hesaplıyorum ben de. Onların mantığına uyuyorum. Çünkü onlar bu kadar dolar maaş alıyorsun, daha ne istiyorsun mantığını gidiyor. Ama iki şey var tabii. Birincisi Avrupa'daki asgari ücret 1000'in üzerinde, 1000 euronun üzerinde. İkincisi ülkenin %3'üyle 7'si arasında, yani bütün ülkelerin 7'si ile 3'ü arasında insanlar asgari ücret alıyor. Asgari ücret ülkenin genel maaşı olmuş değil. Böyle bir şey yok.
Şimdi hep şeyi hesaplıyoruz işte en düşük memur maaşı 22 bin iken öbürü niye 11 bin diye, bu normal mi? Esasında bu normal. Ama hangi ülkelerde normal? Asgari ücretten çalışanın %3 olduğu ülkelerde bu normal. Çünkü asgari ücretten işte yeni işe girmişsin, stajda 6 ay sonra o 1200'ünüz 1400 olacaktır, 1500 olacaktır falan filan, böyle yavaş yavaş artacaktır. Bunun için yılları beklemeniz gerekmiyor. Ve %3'üne. Ama %50'si asgari ücret olduğunda bir ülkede en düşük memur maaşının asgari ücretin iki misliyse burada ciddi bir sorun var demek. Ciddi bir nüfus eziliyor. Çok fena eziliyor demektir. Yani sürünüyor demektir. Yoksa öbür türlü gayet normal bir şey yani. Asgari ücretin o şekilde olması. Evet, memur maaşına da zam geldi. Gelir gelmez TOGG onu aldı götürdü. Başka neler var? Bugün karışık yapıyorum. Yani, tabii bu arada asgari ücret %38 açıklandı. %38 açıklandı ki TÜİK tarafından ENAG %100 küsür açıklasa da asgari ücret memur maaşı TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranına göre yapılıyor. Yani ENAG'ın açıklamasına göre yapılsa ya da ikisinin ortası alınsa mesela %40 diyor, %100 küsür diyor. %70 olarak açıklansa bile seyyanen yapılacak maaş farkı 8.000'i geçecek. O yüzden Erdoğan TÜİK'i şey yapıyor. Yani Mehmet Şimşek anladığım kadarıyla henüz TÜİK'e dokunmamış, dokunmak da istemiyor çünkü zam farkını Mehmet Şimşek ödeyecek. Yani Merkez Bankası'na biraz daha para bas, Erdoğan'dan başa çıkamıyorum diyecek olan Mehmet Şimşek. Ya da Merkez Bankası'ndan paraları verecek olan, Merkez Bankası basıyor paraları olan Amerika'dan getirilen önemli uzman, banka batırmış uzman. Biz alışırız banka batırmışlara, banka batırmıştan başbakan yaptıktan sonra banka batırmıştan Merkez Bankası yapmışız çok mu? İşte böyle. En son bir de şeyi anlatayım. Merdan Yanardağ'ın itirazı reddedildi. Bu ülkeyi ciddi anlatmak istiyorum da ciddi anlatamıyorum. Çünkü karşımdakiler ciddi değil. Niye? İtirazı reddedildi? Kaçma şüphesinden dolayı reddedildi. Fakat kaçma şüphesi var mı? Bilemiyorum. Merdan'dan konuşmadım. Kaçacağını sanmıyorum ama Merdan'a daha önceki duruşmalarda yurt dışına çıkış yasağı kondu. Merdan yurt dışına çıkamıyor. Yurt dışına çıkış yasağı koyduğunuz bir insanın kaçma şüphesiyle tutukluluk halinin devamına karar veriyorsun. Tabii kaç diye gönderdiğiniz bir takım uyuşturucu ve dalaverici insanlar var. Onların yasaklarını kendiniz kaldırtıp yurt dışına gönderdiniz. Bunlardan bir tanesi Eski meclis başkanı, anayasa profesörüydü. Covid'den öldü. Uyuşturucu kaçakçısını yani tahliye ettirip yurt dışına gönderdikten sonra Brancusi ne olduysa herhalde hiçbir görev verilmeyince konuşurum ha mı dedi, ne oldu? Birdenbire Covid'den öldü. Yaşamını yitirdi. Merdan'a yurt dışına çıkış yasağı koyup önceki mahkemelerde sonra yurt dışına kaçabilir diye tahliye etmiyorsunuz. O yüzden ben Türkiye'deki demokrasinin bütün dünyada tersten ders olarak okutulmasını istiyorum. Mesela Fransa'ya bunun için dilekçe vereceğim. Türkiye'deki bir takım kararları rapor halinde sunacağım. Diyeceğim ki bunu hukuk fakültelerinizde, şaşırdım hukuk fakültesi deyince Türkiye'de birden söyleyemiyorum. Çünkü o kadar çok ki. Yani Türkiye'nin yarısı yakında hukukçu olacak mesela. Böyle bir şey. O dosyaları toplayıp Fransız hukuk fakültelerine göndermek istiyorum. Onların profesörlerinden konuşmak, yani söylemek istiyorum. Bunları tersten okutun. Hiç böyle Roma hukukuydu işte, ne bileyim ben deniz hukukuydu, kara hava hukukuydu, ne bileyim ben darbe hukukuydu. Bunları hiç okutmanıza gerek yok. Türkiye'deki kararları alın. Öğrenciler onların nasıl ve kimler tarafından verildiğini bir incelesinler. Sonra da işte hukukçularında bir yemini var mı doktorlar gibi bilmiyorum. Ama hiçbir zaman Türk hukuku gibi karar vermeyeceğime ya da savunmayacağıma diye dair bir yemin etsinler. 2 yılda mezun olurlar. 2 yıl yeter o dosyaları incelemeye. Hatta fazla bile. Yani bir dönem övdüğünüz adamı aynı kararları verdi diye suçlayıp aranırlar listesine alıyorsanız, ne özdü unuttum şimdi adamın adını. Bu iş böyle oluyor. Zaten balık baştan kokarmış dedikleri de bu. Yani bu hükümetle NATO'yu sever bir başbakanla başlayıp sonra NATO'dan nefret edip Avrasya'yı seven bir başbakanla devam edip sonra tekrar aynı kişi tarafından Cumhurbaşkanı olunca NATO'ya tekrar yanaşan bir kişi gördüğünüzde Türkiye'deki siyasetin ve hukukun siyasal bilgiler içinde Türkiye bulunmaz nimet. Ekonomi içinde esasında. Bütün bu kararları, açıklamaları gönderip Avrupa'daki üniversitelerin 2 yılda bitmesi işten bile değil yani. Hiç. Mesela çocuklara tecavüzde bir kereden bir şey olmaz diyen bir aile bakanının açıklamasını Fransa'da ne bileyim ben psikologlara falan incelettiğinizde ben size 4 yıl bir şey, 5 yıl ya da 6 yıl bir şey öğretemem. Bakın dünya böyle yönetiliyor dese diyeceksiniz ki rezil olur muyuz? Onu bilemiyorum. Olsak 4 yılda belediye başkanlığı dahil bu rezilliği yaratanları 25 yıl başımızda tutar mıyız? İşte o yüzden söylüyorum. Yani sorun siyaseti, parti programını, yasaları falan değiştirip değiştirmemekten bağlantılı bir şey değil. Yani bunlar bizim başımızda hep diyoruz ya, bunlar faşist böyle zorlandırıyor. Yok canım. Bizde ayrı bir sevgi var bunlara karşı. Baksanıza, Milliyetçi Parti bolluğu o kadar çoğaldı ki danışman olarak Kılıçdaroğlu başka bir milliyetçiyi yanına aldı. Böyle böyle bir şey yani, hastalık derecesinde. O yüzden TOGG'dan başladık. Anayasa değişikliğine kadar gideceğiz. Anayasa değişikliğinde insanların cinsel ilişkilerine karışacak anayasa maddesi koyacağız. Kimlerle? Bunlarla. Milliyetçilerle, ırkçılarla, dincilerle. Kur'an-ı Kerim'de gılmanların olduğu, oğlan diye geçiyor orada. Ve buna inanan insanlar LGBT'ye karşı çıkıp anayasa maddesi noktasına getirecekler. Onlar da dini bir şeydir, ayıp olur diye şimdi ikilem içerisindeler. Kur'an-ı Kerim'in ayetini buraya sokalım mı, sokmayalım mı? Göreceğiz. Evet, bugün de ortaya karışık bir şey yapmak istedim. Aman TOGG'dan vazgeçme olanağınız var mı bilemiyorum. İtalya zam yapmadı. İtalya aynı eurodan veriyor. Ama Türk lirası euro aşkına hep mağlup. Hep istenmeyen gelin ya da damat. Adına ne koyarsanız koyun, o sizin hangisi işinize geliyorsa. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.